Ben Murat'ı uçurup geliyorum.
Burada bekliyorum.
Yarın öğle uçağıyla döneceğim, beni beklersin.
Baş üstüne.
Yarın dönüp de ne yapacağım? Ankara'da imzayı bastıktan sonra atlayıp şöyle bir İstanbul'a gitmek yok mu? Carlton'da, Sheraton'da şöyle deryaya karşı ha yeğenim.
Peki işler ne olacak dayı bey?
Kendinden başka kimseye güvenmez misin sen?
Güvenle iş yürür mü? Bu turistik tesis işini hallettik mi sırtımız yere gelmez artık.
Aynı terane. Yok inşaat işinin beline sarılalım, yok canlı hayvan ihracatını kündeye getirelim. Aman nakliyata el ense çekelim. Ben de güreş tutacak takat mı kaldı?
Sen ne kurtsun sen? Niyetin o holdinge yönetim kurulu başkanı olup yan gelip yatmak.
T K yüz seksen beş sefer sayılı uçağıyla Ankara'ya gidecek yolcuların güvenlik kontrolü için hazır bulunmaları rica olunur.
İşi sana yıkmak istiyorum işte. Var mı bunun ötesi?
Your attention please. All passengers on flight T K one eight five for Ankara are kindly requested to be ready for security control.
Bir tanıdık mı var? Aman oğlum, sözüme gelip avrat işine bulaşıyorsun galiba. Hayrola yeğenim? Dur, nereye?
Dikkat dikkat! Türk Hava Yolları'nın yüz seksen beş sefer sayılı uçağıyla Ankara'ya gidecek yolcuların iki numaralı çıkış kapısında hazır bulunmaları rica olunur. Teşekkür ederiz. Your attention please. All passengers on flight T K one eight five for Ankara are kindly requested to come to gate number two. Thank you.
Yahu uçağı kaçıracaksın, neyin peşindesin?
Eski bir tanıdığa benzettim.
Belli, Şehmuz'a yeni bir artist gelmiş işte.
Allah vermeye yavrum, bu adamı ipe götürür be.
Ya ipe ya cennete enişte.
Haklısın, eyvallah.
Güle güle.
Hadi bakalım canım. Aa, şunun edasına bak ayol. Dünyaları bu yaratmış sanki. Ay.
İbrahim, biraz dursana.
Baş üstüne beyim.
Bu yaştan sonra sana okey mi öğreteceğiz Nail Bey? Yine nesli tükenmiş taşların peşindesin.
Ben sana bu oyunu öğretirdim ya, bankacı dua et aklın başka yerde.
Diyelim ki krediyi alamadın, ne olacak?
Ne olacak? Açarsın senin bankadan dayı bey yüklü bir kredi, olur biter.
Yine bizi muannete muhtaç ettin be yeğenim. Bu Kamuran'dan bacısını iste, para isteme.
Tövbe tövbe, krediyi alamayınca bizim bacımızı göz koydu adam.
Oo, dayı bey, taş yere düştü mü geri almak yok.
En gereklisini yere atmışım. Kafamı kaldı bende.
Gözün aydın dayı bey.
Ha?
Oh, hadi yine işin iş, patronun geldik.
Dur bakalım bankacı, daha patronluğu bırakmadık elden.
İyi akşamlar.
Hoş geldin. Beyler, bu oyun burada biter.
Murat gelince kalkarım dedim. Bu eli saymam. Ya akıllık eder de dönmez diye dua ediyordum. Ne haber, tamam mı?
Tamamdır, hemen işe başlayabiliriz.
Bak dayı bey, yan çizmek yok. Otel işinin şerefine ıslatmaya Şehmuz'un pavyonuna götürüyorsun bizi bu gece.
Yeni bir piliç gelmiş. Böylesi tövbe görülmemiştir diyorlar.
Bu gece olmaz.
Su koy verme, işin düze çıkmış işte.
Sık boğaz etmeyin. Cuma'dan önce yer yarılsa izin alamam hanım.
Oo, dayı beye bak, hanım da rezil alacak da.
Cuma'ya söz. Hem de o dediğiniz kızı masaya oturtacağım. Murat'ın şerefine.
Bizim şerefimiz iki paralık oldu gene.
Öyle değil be yeğenim. Aramızda dul var mı Murat'tan başka?
İyi geceler.
Hoşça kalın.
Neredesin
Talih, görünmedin bir türlü. Çok yalvardım, ağladım, güldürmedin bir türlü. Bekledim hep ümitle, bekledim hep hasretle. Elimden bir an bile sen tutmadın bir türlü. Halin yok, yorgun musun? Küs müsün, kırgın mısın? Ah, sen bana dargın mısın? Hiç gelmedin bir türlü. Sen bana dargın mısın? Hiç gelmedin bir türlü. Halin yok, yorgun musun? Küs müsün, kırgın mısın? Ah, sen bana dargın mısın? Hiç gelmedin bir türlü. Sen bana dargın mısın? Anlamadım bir türlü.